So tell me, baby, what you got for me? We got.
ATV izleyicisi bu sene 2023 yılına sevilen yarışma programı Kim Milyoner Olmak İster'le merhaba dedi. Kenan İmirzalıoğlu'nun sunuculuğundaki Türkiye'nin en çok kazandıran bilgi yarışması bu özel gecede kendisi gibi çok özel konukları ağırladı. Ekran ne kadar renkliyse çekimler de bir o kadar keyifli ve sıcaktı.
Her yanında gördüğüm şeylerin her birinde, gözlerinle sol yanımda, boşluk hissinin yanında bir sinirle, ben seninle bilmem niye zor günlerimde hep sen yanımda vardın. Ah, ah, günlerdir hissettiğim bu şey ben yanımda kaldı.
Milyonerin bizzat yarışmacı koltuğunda oturuyor olmak ünlü isimler için farklı bir deneyim oldu.
Evde vakit bulabildiğiniz zaman, gerçi çok yoğun bir temponuz var ama Kim Milyoner Olmak İster yarışmasını izleyebiliyor musunuz?
Tabii tabii, mümkün olduğu kadar bakmaya çalışıyorum. Çünkü yarışma itibariyle çok hoş bir yarışma bir de. Kenan da gayet iyi idare ediyor meseleyi, iyi sunuyor. Gayet de başarılı gidiyor. Biz de tabii yarışmacılarla birlikte yarışıyoruz karşısında. Bazen aa o değilmiş, bu değilmiş diyoruz ama burada olmak çok daha başka bir şey tabii. O süre içerisinde o meseleyi değerlendirmek, işte sakin olmak, soruların içine iyi girebilmek, seçenekleri iyi değerlendirebilmek bayağı bir önemli bir iş yani. Nasıl rahat uyudum biliyor musun? Hayır şeyden yani, bilmekten. Eğer ben bunu açtırmasaydım uyuyamayacağım.
Gönlüne sağlık. Geldiğinden beri de söylüyorsun.
Evet.
Taktın kafaya.
Vallahi bunu açtırmasaydım uyuyamayacağım. Şimdi bu 1 milyon nedir abi?
Evet, şimdi nasıl olacak? 1 milyonluk soru.
Bu 1 milyonu ne yapacağım?
Kazanılan ödüllerin çocuklara bağışlandığı samimi gecede müzikli anlar da ortama hareket kattı.
Çare aramadım o senden gelecek, İçime atamadım o. Gümüş gerdanında tutsak Mükemmel bir kadınla, hatta gözlerinin önünde bana göre biri var. Kabullenince ona haber veriyor. O gün gelecek. Hey.